Bir denemeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bilgi Sarmal yayınlarından. Burada videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışın. Şimdi iki tane teknenin oluşturduğu dalgaların hızlarını soruyorlar. Bir dalga hızı sorusu. Biliyoruz ki biz su dalgalarının hızı derinliğe bağlıdır. Suyun derinliğine bağlıdır. Acaba kaynağın hızı dalganın hızını etkiler mi, etkilemez mi? Derinliğin de her yerde aynı olduğunu vermişler. Buna göre çözümümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Soru 2'ye bakalım. Şimdi çocuk hem havuzda yüzüyor hem de denizde yüzüyor. Ama denizde daha kolay yüzebiliyor. Bunun nedenini soruyor babasına. Hangileri doğrudur diye soruyor. Deniz tabii tuzludur. Havuz suyu tatlı sudur. Tuz yoktur. Deniz suyunun miktarının fazla olması. Kaldırma kuvveti sorusu. Yani burada şunu anlıyoruz. Deniz çocuğa daha iyi bir kaldırma olayı uyguluyor. Havuz ise daha kötü uyguluyor. Havuzda batma korkusu yaşıyor belki de. Denizde ise pek batmıyor. Bu öz kütleyle ilgili mi, miktarla ilgili mi, suyun uyguladığı kaldırma kuvvetinin daha büyük olmasıyla ilgili mi? Tabi burada şu bilgiyi de verelim. Sıvıda yüzen cisme etki eden kaldırma kuvveti cismimizin ağırlığına eşittir. Askıda kalan cismin de aynı şekilde kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. Fakat batan bir cismin kaldırma kuvveti ağırlığından küçüktür. F küçüktür G'den. Bunun ağırlığı var. Bir de zemin kuvvet uygular. İkisi birlikte ağırlığı dengelerler. Evet. Buna göre çözümümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Soru 3'e geçelim. Güç kavramıyla ilgili hangileri doğrudur deniyor. Evet. Güç neydi? Hatırlayalım. İş, güç, enerji konusundan. Gücü P ile gösteriyorduk. İş bölü zaman, enerji bölü zaman şeklinde bulabiliyorduk. Aynı zamanda işin kuvvet çarpı yol olduğunu söyleyebiliyorduk. Burada yol bölü zamandan kuvvet çarpı hız da diyebiliyorduk. Evet, buradan iş bölü zaman ne demektir? Yani modelleme olarak, formül olarak böyledir ama ne demektir? Birim zamanda, bir saniyede yapılan iş, bir saniyede harcanan enerji, üretilen enerji diyebiliyoruz.
Tabii bir saniye dediğimiz zaman gücümüzün birimi watt olarak karşımıza çıkıyor. Buna göre soruyu cevaplayın arkadaşlar. Kalem kağıdınız hazırdır. Oraya işaretleme yapın. Soru 4 ile devam edelim. Soruyu okuyun arkadaşlar, çözmeye çalışın. Hava sıcaklığı eksi 10 derece. Burada bir buz tabakası oluşuyor. Buz tabakasının diplerinde tabii biraz da yine su var. Birinci öncüle bakalım. Buz ile temas halindeki suyun sıcaklığı 0 derecedir. Şimdi hem buz, bir tarafı buz, bir tarafı su. Şurası buz, yukarısı, aşağısı su. Buzla su arasında bir ısıl denge oluşmuştur. Buz erimiyor, su donmuyor demektir. O zaman acaba sıcaklıkları ne olabilir? Sıfır olabilir mi? Olması için şartları zorlayacağız. İkiye bakalım. Havayla temas halindeki buzun sıcaklığı, yani buzun üst katmanının sıcaklığı eksi 10 derecedir deniyor. Burada yine buzun işte donmadığını, havanın işte sıcaklığının değişmediğini düşünürsek, yani ısıl dengede olduğunu söyleyebiliriz. Eksi 10 derece olabilir mi? Bunu soruyor. Dipteki suyun sıcaklığı artı 4 civarında olabilir mi? Artı 4'ün bir özelliği vardı hatırlarsanız. Böyle bir hacim sıcaklık grafiği çiziyorduk. Artı 4 derecede hacim en az oluyordu. Suyumuzun hacmi artı 4 derecede en az. Dolayısıyla öz kütlesi maksimum oluyor. Öz kütlesi maksimum olunca da dibe çöküyor idi. Buna göre dipteki suyun sıcaklığı artı 4 civarında olabilir. Evet. Cevabınızı işaretleyin arkadaşlar. Soru 5'e geçelim. Evet, 3 cismin de durduğunu söylüyor özdeş tuğlalar. Duran cisimler Newton'un birinci kanununa uyar. Birinci kanun ne diyordu? Eğer cisim duruyorsa veya sabit hızla hareket ediyorsa F net sıfırdır. Evet. Yani bileşke kuvvet sıfırdır. Şimdi K cismine sağa doğru bir kuvvet etki ediyor. O zaman sola doğru da sürtünme kuvveti etki etmeli ve bileşkeleri sıfır olmalı. L'ye etki eden kuvvet yine bu aşağı doğru itiyor. Bir de biliyorsunuz yer çekiminin böyle bir bileşeni vardır. Mg sinüs alfa dediğimiz. Bu ağırlıktan kaynaklanan kuvvet diyelim şimdilik. Bu ikisini sürtünme kuvveti dengeliyor olmalı ki cisim duruyor. Üçüncü de Cisme yukarıdan aşağı etkeden kuvvetler, aşağıdan yukarı etkeden kuvvetler yine F neti sıfır yapmalı. Yani N F'e eşit olmalı. Burada sürtünme ne olur? Acaba olur mu, olmaz mı? Bu yorumları size bırakıyorum. Ve soru 6'ya geçelim arkadaşlar. Bir lamba parlaklığı sorusu. Lambanın parlaklığını arttırmak istiyorlar. Lambanın parlaklığı gücüyle alakalıdır. Gücünün artması parlaklığı arttırır. Güç nedir? Lambanın voltuyla lambanın akımı çarpılırsa gücünü elde ederiz. Dolayısıyla voltu artarsa parlaklığı artar, gücü artar. Veya akımı artarsa yine parlaklığı artar, gücü artar diyebiliriz. Lambaya özdeş bir lambayı seri bağlamak. Lambaya bir lamba daha bağlarsak eğer dirençler birbirlerine seri iki direnç bağlanmış olur. Seri bağlamada eşdeğer direnci nasıl yorumluyoruz? R1 artı R2 diye gidiyordu. Tabi burada akım nasıl olur? Üreticinin voltunda bir değişiklik olur mu? V eşittir I çarpı R. Ohm kanunundan yorumlayacağız. Üreticinin voltunda bir değişiklik olmaz tabii ki. Biri buradan yorumlayabiliyoruz. İkiye gelelim. Pile özdeş bir pili seri bağlamak. Pile özdeş bir pili seri bağlamak. Şu şekilde bağladığımızı düşünelim. Eksiye artıyı bağlamak tabii. Düz bağlamak dese tabii daha doğru olurdu. Bu şekilde bağlamak. Acaba voltu değiştirir mi? Dolayısıyla akımı değiştirir mi? Seri bağlamada ne yapıyorduk? Paralel bağlamada ne yapıyorduk? Hatırlayalım. Eğer artı eksilere bağlıysa düz bağlıdır. Eksi eksiye veya artı artıya bağlıysa ters bağlıdır. Ne yaptığımızı hatırlayalım. Topluyor muyduk, çıkarıyor muyduk? İkinciyi de buradan yorumlayabiliriz. Üçüncüye bakalım. Pile bir başka pili paralel bağlamak. Paralel bağlamak şu şekilde mesela yukarıdan bağlayalım. Paralel bağlamada acaba voltlar ne oluyordu? Toplanıyor muydu? Yoksa toplanmıyor muydu? Bunu da sizin hatırlamanıza bırakıyorum. Bu bilgileri de verirsem soruyu çözmüş olurum. Sorunun tadı kaçmasın. Peki cevabınızı işaretleyin arkadaşlar. Birazdan cevapları okuyacağım. Soru 7'de doğadaki temel kuvvetlerden bahsetmiş. Biz biliyoruz ki 4 tane temel kuvvetimiz vardır doğada. Güçlü nükleer kuvvet ya da güçlü çekirdek kuvveti, atomun çekirdeğinde oluşan.
Zayıf nükleer kuvvet, atomun çekirdeğini parçalamaya çalışan radyoaktif elementlerde olan. Elektromanyetik kuvvet, elektriksel ve manyetik kuvvetler, artı eksi NS arasında oluşan kuvvetler. Bir de kütle çekim kuvvetimiz vardı. İki kütlenin birbirini çekme kuvveti. Güçlü nükleer kuvvet atom çekirdeğini bir arada tutar diyor. Size bırakıyorum. Kütle çekim kuvvetinin etki alanı sonsuzdur. Kütle çekim kuvvetinin formülünü hatırlayalım. F eşittir G evrensel çekim sabiti çarpı M1 birincinin kütlesi çarpı M2 ikincinin kütlesi bölü D kare, uzaklığın karesi. Uzaklık sonsuza doğru gittikçe F ne olur? Sıfıra doğru gider. Tabii bazı kuvvetler, mesela güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet sadece çekirdekte etkilidir. Çekirdekten biraz uzaklaşınca etkisini yitirir. Acaba kütle çekim kuvveti sonsuza kadar etkili midir teorik olarak? Elektromanyetik kuvvet, elektriksel ve manyetik kuvvetler, bunlar hakkında bir soru. Evet, cevabınızı işaretleyin arkadaşlar. Ben de şimdi cevapları okuyorum. 1. Adana, Bursa, Edirne, Edirne. 5. Denizli, Bursa, Edirne. Evet. Doğru yanlış analizinizi yapın. Bilgi eksikliğiniz varsa gidermeye çalışın. Bir açın kitaplardan konuyu okuyun, çalışın. Bilgi eksikliğiniz olmadığı halde yapamadıysanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Doğru yanlış sayılarınızı da yazarsanız mutlu oluruz. Peki, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.